Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Valorant'ta dereceli videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diamond 1'e kadar yükselmiştik. Görüyorsunuz ki ranklarımız Plat 3 ve Diamond 3 mü bu? Diamond 2 galiba. Diamond 2 arasında. Biz de seçimimizi Jett'ten yana söyleyelim. Takımda Killjoy varsa bence Cypher tercih edilmemeli. Onun yerine Sova veya Omen daha güzel oluyor. İlla gözcü sınıfından oynayacaksanız bence.
Güzel. Hadi.
Her neyse ben de kitleyeyim seçimimi. Güzel bir takım olduk gibi. Savunma tarafında başladık. Tabanca roundu bizim için çok önemli. Ben operatör oynayacağım için hemen vent tarafındaki bölgeme yerleştirmem gerekiyor. Infolu güzel bir maç olur umarım.
Var burada. Yardım gerekiyor.
Bekle. Geliyorum. Nice.
Site mı?
Kiliseye doğru kaçtı galiba. Site var. City olabilir.
Bir düşman kaldı.
Bak bu site büyük ihtimalle.
Bravo. Mid'e smoke.
Geçmişler ya.
Klon öldü.
Heaven girdi.
Silah var.
Bir düşman kaldı.
İyisin sen.
Reyna ne yapıyorsun lan?
Bu adam oynuyor. Ay.
Bravo.
Dolduruyorum. Görüşürüz.
Var var burada. 44 Phoenix 37 ona. Rampa çık.
Vent girebilir.
Biri gitti.
TP attı. Heaven olabilir.
Ben girebilirmiş bak.
Girdi vent.
Burası.
Adam takıldı.
Geliyor. A geliyor.
Son 30 saniye.
Aa, bekleseydim keşke ya.
B'den bunlar ya.
B giriyorlar.
Spike yerleştirildi.
Yük kalmadı.
Heaven var.
Koruyalım mı?
Şey, site var.
Düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı ki.
Reis istersen bir de geçebilirsin. AP'nin bir işlevi kalmıyor smoke atınca çok fazla. O yüzden.
Var buradan.
Acıdı mı?
Helal.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
120 olmuş.
Yerde kal. 3. Görüş kısıtlanıyor.
Kötü oldu bu ya. Açıldım ben.
Heaven heaven heaven. Kanka Heaven geldi. Heaven'a bak.
Ya sikeceğim ama artık ya. Site var.
İki galiba lan. Heaven'daki nerede?
Burası.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede?
Helal.
Çanta yolda. Eğlenmeye görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Bence bir ölürsen Heaven'a. Çöz kanka.
Arkadaş.
Dolduruyorum. Oo, size lazım mıydı?
A. A var.
Aa orada.
Devam.
Görüş kısıtlanıyor.
Dolu bura dolu.
TP attı.
Even var mı? Bravo be.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Spike.
Burası.
Spike bende. Burada.
Taraf değiştiriliyor.
İki Even var. Giremiyorum. Bravo. Bir Even.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Nasıl aldım?
Ben çok eğlendim.
Yakın pompalı tutabilirler.
Aynen.
Var. Belki site.
Görüşürüz.
Site.
Ay kuruldu.
Düşman kaldı.
<laughs> Pompalıyla tek attı lan. Çok uzaktan attı.
Ne oldu?
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Ama.
Merdivenin başından nereye attı bak.
Kanka o bozuk ya.
Ölmeyin.
Bu el yavaş da oynayabiliriz rifle round.
Dolduruyorum.
Yok kanka bak Spectre var.
Ne görecekler ki?
Oğlum bu Reyna bizi duymuyor ki.
Gözlerini kapatalım. Düşman görüldü.
Güzel.
Dolduruyorum.
Side kontrol.
Site var abi.
Var var site var sağ.
Öldü.
Düşman yerde.
Oğlum adam. Oha.
Görüş kısıtlanıyor.
Kanka Kejo sende.
Burada.
Burası.
80.
Silah var.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Düşman yerde.
Heaven.
Aa.
Hadi be. Reyna hızlı oynuyor zaten.
Dolduruyorum.
Bir ses yapsın. Jett kaçtı geri. Helal. Girelim A'ya.
Kanka burası 2 bu arada. City. B girin B B B.
Dolduruyorum.
City var.
Görüş kısıtlanıyor.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Yük kalmadı ki.
Buldum.
Bir düşman kaldı.
Paramız yok.
Hı, aslında ben Doğu diye biraz gaza geldim de.
Kanka kanka asil atabilir misin? Ya bu ne oğlum? Öyle.
2 2.
Bitti. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Oğlum yeşil sesi ulti attım ya. Neyse ki aldık.
Çekmemişlerdi galiba. Şimdi çek.
Aynen. Bir Omen çekmişti.
Düşman görüldü.
Bravo.
Doldu.
Görüş kısıtlanıyor.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Gözleri.
Vay amına koyayım ya. Ben Heaven'da AWP.
Side side side.
Ananı sikim vuramıyorum.
Helal, çok iyi.
A kurayım mı bekleyeyim mi?
Kur kur kanka.
Kur kur.
Bir Heaven.
AWP var Heaven'da.
Kaçın bence.
Jett low'muş.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Bu da
Çıkman lazım site'den. CT gelir bu ya.
City'de var zaten.
Bravo be. İki kill'i de çok güzel aldı.
Ödüm bokuma karıştı ya. Attığın zaman söyle.
Atıyorum.
At.
Attım.
Kanka Heaven altı. Ya oğlum bir yer değiştirmiş.
Dolduruyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mid kaldırdı.
Acıdı mı?
Ama haritaya bakıyorum ya.
B kaçtı.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Yerde kal.
Alarm botu çıktı.
Omen A'daydı en son.
Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven.
Heaven'da mı?
Aynen Heaven'ın şu şeyinde. Anladım.
Son 30 saniye.
Sağdaydı.
Otel kısmı aynen. Direkt sağında.
Düştü.
Son 10 saniye.
Omen site'de olabilir.
Al işte seni küçük sıçağın.
Ah. Sen çok iyi olurdun.
Nerede?
Yok lan. Nasıl bol lan? Lova. Dedim patladı.
47 site. City geliyor.
Gelmedi. Site.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Bu.
Son 30 saniye.
Elinize sağlık.
Çekilin yolumdan.
Güzel.
Say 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 say.
Attım körü sayda.
Sağda dolum. Dirsek büyük ihtimalle.
O da attı dirsek.
Çok iyi.
Heaven var.
Geri sayım başladı.
Görüş kısıtlanıyor.
Heaven.
Bir düşman kaldı.
Ya B olmuyor. İyiydi.
City.
Elinize sağlık.
Mermimiz yok mu oğlum? Saklayın lan.
Aa dur dur dur. Çek.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Hadi şu savaşın bir kritiğini yapalım.
Elinize sağlık.
Hadi yapalım bir kritiğini. <laughs> Güzel bir maçtı. Başta fazlasıyla el verdik ama takım sinerjimizi sonlara doğru yakaladık. Olması gerektiği gibiydi. Elmas 2'ye de yükseldik çok hızlı bir şekilde. Skor tablosunda MVP seçildik galiba. Aynı zamanda Elektro klasiğimiz de geldi. Onu da kullanalım. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Ben gayet keyif aldım diyebilirim. Karşımızda bizi en çok vuran isim Jett olmuş. Biz de onu 5 kere vurmuşuz. Phoenix <laughs> beni bir kere vurabilmiş. 6 kere vurmuşum. Sage beni hiç vuramamış. Gerçekten çok farklı bir durumlar olmuş yani. Evet, bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İyi oyunlar, iyi savaşlar.